Sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Sevgili yaylar, bu hafta güneşimiz Kova burcunda hareket ediyor. Nispeten sakin bir hafta bizi bekliyor. Konuşmalar, görüşmeler, teknolojik mevzular, iletişim, yakınlarınız, fikirleriniz, anlaşmalar, bunlar çok daha fazla gündemde olacak. Ancak ağırlıklı olarak aynı zamanda Merkür, Venüs ve Mars Oğlak burcunda olduğu için parasal konularda çözümlemeler yapmanız gerekecek. Ciddi kararlar, para kazandığınız alanları değiştirmek, yapı-, yatırım yapılacak alanlar, ortaklaşa alınacak bu anlamda kararlar, hedef belirlenmesi, belki ödemeler, vergiler, borçlar, bu gibi temalar çok daha fazla gündemde olacak sizin için yay burçları. İlişkiler ve aşk temasından öte para ve kararlar daha fazla gündeme geliyor bu hafta özelinde sizin için. Kiron ve Kuzey Ay düğümü beraber Koç burcunda hareket etmeye başladı. Çok yakın hareket ediyorlar artık. E, Şubat ayı boyunca da iyice kavuşumlarını göreceğiz. Bu aslında beşinci evinizde olan bir geçiş. Kuzey Ay düğümü kadersel fırsatları ve olumlu geçişleri anlatır bize. Kiron ise iyileşmektir. Daha iyisi, daha e, güzeline sahip olmakla ilgilidir. Beşinci ev sevmek, sevilmekle ilgili. Sevildiğinizi hissedeceksiniz, aşk dolu hissedeceksiniz, beslendiğinizi göreceksiniz bu anlamda. İlişkileri güzelleştiren, aşk hayatını iyileştiren, daha büyük coşku getiren, romantizm getiren bir yanı var. Risk alan, cinsellikle ilgili belki bir şeylerin toparlandığı, iyileştiğini de görebilirsiniz. Çocuk, çocuğunuz varsa onun hayatında güzel gelişmeler olabilir. Çocuk istiyorsanız bununla ilgili bir tıbbi müdahale gerekiyorsa bunlar yapılabilir. Ee, birazcık daha toparlama, iyileştirme temaları söz konusu. Biraz böyle sporla ilgili yine e, karşınıza fırsatlar çıkabilir. Spekülatif yatırımlar söz konusu olduğunda Koç burcu, demir çelik, cam sanayi, ateşle ilgili şeyler, otomotiv sektörünü anlatır. Kiron ise e, biraz daha fazla e, tıbbi alanları anlatır. Bu gibi e, firmalara, bu gibi alanlara yatırımda yatırım yapabilirsiniz. Spekülatif yatırımlarda bulunabilirsiniz. Bu sürecin içinde araştırmalar yapabilirsiniz. Ama temelde sevildiğinizi hissedecek, eğlenmek isteyecek, daha merkezde olacak, kendinizi ortaya atacak ve aşkı, sevgiyi çok daha coşkulu şekilde yaşayacaksınız bu sürecin içinde sevgili yay burçları. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, Plüto gitti burcunuzdan, rahat mısınız? Sonunda bir rahatlık geldi mi? Sonunda bir oh bedendi mi ya? Merak ediyorum ben bunu. Şimdi bu hafta özelinde çok sert bir geçişimiz yok. Daha rutinde devam edecek bir hafta. Plüto artık Kova burcunda, Güneş de öyle, ikinci evinizde. Parasal mevzulara çok daha fazla kafa yorduğunuz bir hafta sizi bekliyor. Enerjinizi, odağınızı bu tarafa doğru çevireceksiniz. Para kazanmak, parayı kenara koymak gibi böyle hani. Bir yandan Merkür, Venüs, Mars hepsi beraber Oğlak burcunda olduğu için kendiniz, hayatınız, ilişkileriniz, bu, bu gibi birçok konuda yani kendinizle ilgili kararlar alıyorsunuz. Siz kararları alıyorsunuz ve son noktayı koyuyorsunuz. Bitireceksiniz artık. Hani yapıyorum ve bitiriyorum, tamamlıyorum gibi bir enerji var gökyüzünde. Kendim kararları alıyorum. Güçlü hissedeceksiniz kendinizi. İlişkilerle ilgili yıpratıcı, e, dramatik herhangi bir zorlu bir mesele yok. Olanı devam ettiriyorsunuz. Güçlüsünüz, mantıklısınız ve netsiniz bu sürecin içinde.
Ee, bir diğer taraftan da aslında gökyüzünde bir yandan Kiron ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu var Koç burcunda. Ev ve aile hayatınızla ilgili birçok koşulu iyileştirme imkanınız olacak. E, aile ilişkilerini iyileştirmek gibi olabilir. Bu daha iyi bir eve taşınmak, evde değişim olması, evin koşullarının iyileşmesi gibi böyle daha güzel, olumlu, kadersel fırsatların geldiği imkanlar da dolu olacak. Belki işte evle ilgili, kirayla ilgili konuşmalar varsa bunda, burada da bir orta yolu bulmak gibi imkanlarınız olabilir. Koç burcu kavga etmediğiniz sürece, ılımlı ve mantıklı davrandığınız sürece çözüme ulaşabilirsiniz. Koç burcu enerjisi çalışacağı için kavgaya girişmeyin lütfen. Ne olursa olsun bu dönemin içinde. Kovalar ve yükselen kovalar. Güneş sizin burcunuzda, mutlu yıllar, sizin sezonunuz. dokuz Şubat'ta burcunuzda bir yeni ay meydana gelecek. Şöyle kendinizi çok güçlü bir şekilde toparlayıp ben bu yoldan gidiyorum, iyiyim, güçlüyüm, halledebilirim dediğiniz, dinamik hissettiğiniz, iyi hissettiğiniz bir enerjide olacaksınız. Bu anlamda gayet güzel. Ee, bir diğer taraftan ama Merkür'ümüz, Venüs'ümüz, Mars'ımız her şey on ikinci evinizde, Oğlak Burcu'nda. O yüzden kendimi güçlü hissediyorum ama bazı konularda hala yeterince motivasyonum yok. Kararları tam alamıyorum. Aldığım kararlarda eksikler çıkıyor. Parayla ilgili konularda bir şeyler tam akmıyor ya da aşkla ilgili konularda bazı şeyler tam akmıyor gibi hissedebilirsiniz. Sabredin, çok az bir zaman kaldı gerçekten de. Bu grupta çıktığı zaman Oğlak Burcu'ndan kendinizi çok iyi hissedeceksiniz, çok dinamik hissedeceksiniz. Ee, biraz daha hani düşünüp taşınıp böyle kenara park etmek, kendinizi, ruhunuzu iyileştirme, dinlenme, sakin kalma, detoks yapma haftası gibi diye düşünebilirsiniz bu haftayı. Ee, aynı zamanda gökyüzünde Kiron'la Koç burcunda e, e, Kuzey Ay düğümü arasında çok yakın bir temas var artık. Özellikle Şubat ayı içinde iyice yakınlaştıklarını göreceğiz. sekiz Mart'a kadar filan da sürecek bu. Sizin için fikirleriniz, konuşmalar, kendinizi ifade etme biçiminizle ilgili doğru kararlar almak, doğru fırsatların karşınıza çıkması, iletişim odaklı projeler yapmak, buradan güçlü şeyler elde etmek, yeni kaynaklar elde etmek, yakınlarınızla ilişkilerinizi iyileştirmek, bir yolculuklara çıkmak, belki bir eğitimler almak, eğitimler vermek, yani fikir ve konuşma odaklı çok fazla şey yapacağınız güçlü bir dönem. Güçlü fikirler, iyileştirme koşulları olacak. O yüzden koşulları iyileştirme teması olacak. O yüzden size iyi gelecek sözleriniz altın değerinde. Hep bunu söylüyorum bu yıl için kova burçlarına. Sözleriniz altın değerinde sevgili kovalar. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, sevgili balık burçları, bu hafta rutinde giden sakin bir hafta. Biraz daha fazla paramızla ilgileneceğiz, sosyal çevremizle ilgileneceğiz, işlerimizi halletmeye bakacağız. Güneş on ikinci evinizde. Biraz şöyle kendi sezonunuz öncesinde yavaş yavaş içe çekildiğiniz, olanı biteni değerlendirdiğiniz, belki detoks enerjisiyle hayatınızdan birilerini, olayları çıkartmak istediğiniz, fazlalıklardan arınmak istediğiniz bir evrenin içindesiniz. Temizlik yapma zamanı bu, arınma zamanı bu. Bir diğer taraftan ama Merkür, Venüs, Mars hepsi beraber Oğlak Burcu'nda on birinci evinizde. Biraz geriye çekiliyorsunuz ama yine de hedeflerinizi düşündüğünüz, sosyal çevrenizle konuştuğunuz, büyük ihtimalle sizden daha tecrübeli ya da yaşça büyük kişilerle fikir alışverişi yapıp yeni çözümler üretmeye çalıştığınız ve mantıklı ve analitik davrandığınız bir sürecin içinde olacaksınız. Böyle yaparım, şöyle ilerlerim, bu şekilden devam ederim gibi.
E, o yüzden daha çok kendinizde, kariyerinizde, işlerinizdesiniz. Çok böyle ilişkilerle ilgili özel bir durum yok ama beraber gelecek planları yapıyor, konuşuyor olabilirsiniz bu sürecin içinde. Bu hafta itibariyle Kiron ve Kuzey Ay düğümünün gökyüzünde Koç burcunda iyice yakın temasta olduklarını görmeye başlıyoruz. Şubat ayında iyice yakınlaşacaklar enerji olarak. E, bu da aslında sizin için e, finansal koşullarınızı iyileştirecek, e, daha iyi bir para kazanmak, daha iyi yatırım yapmak, akıllıca hareketlerde bulunmak gibi e, imkanları karşınıza çıkartacak. Bazılarınız kendinizi ve ruhunuzu iyileştirecek, spiritüel anlamda sizi güçlü kılacak, fiziksel anlamda sizi iyileştirecek. Yani sağlık, iyileşme, e, ruhsal gelişme gibi alanlarda para harcamak isteyebilir, eğitimlere girebilir. Karşınıza sizi e, ruhen büyütecek, genişletecek bir hocayla, bir guruyla karşılaşabilirsiniz. Kendi değerinizi anlama evresi bu. Aynı zamanda kazandığınız para içinde, yani ben bundan daha fazlasını hak ediyorum gibi konuşmalar, kararlar içinde de olabilirsiniz bu süreçte. Yani hani bir tık daha fazla böyle e, finansal konular ve hedeflere odaklandığınız bir hafta sizi bekliyor sevgili balık burçları.